Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve afdalus salatu ve temmu teslimi ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na ma allamtana ve zidna ilmen ve fıkhan fid din ya Rabbel alemin. Allahümme amin. Allahümme rızukna fehmen nebiyyin ve hifzal melâiketil murselin ya erhamer rahimin. Evet gençler. Şimdi İzzi derslerinden Mu'tel bölümüne geldik. Mu'tel. Mu'tel nedir? Nerede değerlendirilir? Kaç kısmı var? Fiille ne alakası var? Ne alıp veremediği var? Bunların hepsini işleyeceğiz inşallah. Ama unutmayın, bina için söylüyorum. Bina okuyanlar için söylüyorum. Biz şimdi Aksami Seba, Aksami Semaniye okuduğumuzda Aksami Semaniye okurken ne diyorduk biz Aksami Semaniye'de? Fiil iki kısma ayrılıyor. Sülasi, rubai. Sülasi ise kaç kısma ayrılıyor? İki kısım. Mücerred, mezid. Mücerred kaç kısma ayrılıyor? Nedir?
Mezit, Salih,
Salim, gayri salim. Salim dediğimiz bazı alimlere göre sahihin ta kendisidir. Salim eşittir sahih diyenler var. Ha, bunu kabul etmeyenler de var ama bunu ileride şey yapacağız, işleyeceğiz. Gayri salim dediğimiz yani otomatikman mu'tel. Gayri salim demek gayri salim yani salim değildir. Yani illet harflerinden bir tanesi asıl harflerinde bulunan, hatta asıl harflerinde illet harfi içeren bir şeye, fiile gayri salim denilir, mu'tel denilir ve buna benzer şeyler bunun üzerine kıyas edersiniz. Şimdi gençler bakın. Burada bakalım mu'tel diyor değil mi? Faslun el mu'tellu. Mu'tel gençler. İlk önce mu'tel kelimesi ne? Mu'tel ne kelime? İsm mef'ul. Yani illetlenmiş mi? Getir. İsm mef'ul yoksa yok, kalsın sen de şey. Teşekkür ederim. Evet. Bakın şimdi. Bizde peki isim mef'ulsa bunun şeyi nedir? Aslı nedir? Mazısı. İ'telle mi? Peki. İ'telle. İ'telleyi gençler. Çek bakayım i'telleyi Mustafa.
İ'telle ya'tel
İ'tilalen mu'tellun.
Mu'tellun. İsmi fail mi mef'ul mü?
Ha, tamam.
O zaman mu'tel i'telle fiilinin ismi faili. İsmu fail. Yani el mu'tel. Tamam. Mu'tel neyin ismi faili? Demek ki mana bakımından nasıl bir fayda verebilir ki bize? Yani i'telle yani illetlenmiş. İllet ne demek illet? Hastalık. Yani illetlenmişse yani hastalanmıştır. Hastalanmıştır. O zaman kendisinde illet harfi içeren fiil hastalıklı oluyor mu? Hastalıklı oluyor. Onun için lügat bakımından yani fihristleri, mu'cemleri, lügat kitaplarını açtığımız vakitte i'telle kelimesine aslında illet harfi bulunan şey demezler sana. Ne diyecekler? Merida. Yani hastalandı. Ne derler? Hastalandı demektir. Ama istilah bakımından, istilah demek istilah, belli bir alimler belli bir çalışmalardan sonra bir ilimde söz sahibi olurlar. Mesela 1, 2, 3, 4. Bundan sonra siz sadece sarfa çalışıyorsunuz. Baktınız ki belli bir seviye sonra artık sarfla ilgili bir şeyler üretebiliyorlar. Ve artık bunlar diyorlar ki mu'tel kelimesi kullanıldığı vakitte kendisinden ne kastediliyor? İllet harfi içerendir. Tamam mı? Anlaşılıyor mu? Tamam. Onları siz işlemiştiniz değil mi yoksa? Vay. Şimdi bakın. Bak ne diyor?
Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam. Şimdi o zaman i'telle hastalandı demek. Peki ve emmâ fil istilahi. Bakın ne diyor? Ve emmâ fil istilahi. Ne demek istilah?
Kullanılmış.
Kimin kullanışına göre?
Alimler sarf.
Bu ilim ister sarf okuyorsak sarf diyeceğiz. Nahiv okusaydık ne derdik? Nahiv alimlerin ıstılahına göre, yani kullanışlarına göre. Yani nahiv alimleri veya da sarf alimleri mu'tel kelimesi kullandıkları vakitte ne kastediyorlar? Şunu kastediyorlar. Ma ahadu usulihi harfu illetin. Asıl harflerinde illet harfi içeren. Yani şu gençler bakın. Silgi nereye gitti? Burada ya.
Çayınızı
Evet. Bakın buraya. Ben de e, şev, şebe var. İlk önce illet harflerini soruyoruz. İllet harfleri nelerdir?
Vav
Elif, vav, ya.
Elif, vav, ya. Görüyor musunuz Eyüp?
Evet.
Az hocam.
Görmüyorsanız şey yapın yani.
Görüyorum hocam.
Elif, vav, ya. Tamam. Şimdi bakın. E, şev, şebede elif var mı?
Var hocam.
Vav var mı?
Var hocam.
O zaman e, şev, şebe illetli mi? Sahih midir?
Sahih.
İlletli.
Asıl harflerinde olmayan
Sahih hocam.
Bu sahih. Neden sahih?
Asıl harflerinde illet yok.
Asıl harfler nedir?
Aşube.
Aşube. Hemen ilk önce böyle bakmayacaksın. Buradaki vav'a bakmayacaksın. Buradaki elife aldanmayacaksın. Ne yapacaksın? Aslına döndüreceksin. Yani şebşeben aslı nedir? Aslı derken yani mezid olmadan önce. Yani mücerret hali. Aslı nedir? Aşube. Peki aşube'de elif vav ya var mı?
Yok.
Yok hocam.
Peki bu illetli mi sahih midir?
Sahih.
Sahihtir. Peki. Onun için ma ahadu hurufihil asliye kaydını getiriyorlar. Diyor ki asıl harfleri illet harfi içeren. Demek ki asıl harflerinin de illet harfi olmayıp da ziyade ettiğimiz vakitte, onun üzerine bir harfler ilave ettiğimiz vakitte ister olsun ister olmasın umurumuzda değil. Demek ki aslında olması lazım. Onun için ne diyor? Ma ahadu hurufihil asliyetu ma ahadu usulihi harfu illetin. Bunun manasını kim verecek? Bunun harfi harfi manasını kim verecek? Ma ahadu usulihi harfu illetin.
Asıl harflerinden illet harfi
Ma ahadu. Ahadun manası nedir?
Bir.
Bir. Bir değil mi?
Asıl harflerinde bir illet harfi var.
Bir harftir. O zaman bakın burada. Bizde ne var gençler? Tava. Kaviye. Kaç illet harfi var burada?
İki.
2 2. O zaman bu tarife yani asıl harflerinde bir illet harfi bulunan, o zaman bu tarifin içine bunlar giriyorlar mı?
Hayır hocam.
Gidiyorlar hocam. Gidiyorlar hocam.
Hayır, kim hayır dedi? Sen. Neden?
Çünkü iki tane diyoruz.
Sıkıntı yok, düşün. Neden?
Evet. Bir tane diyoruz.
Bir tane.
Tam asıl.
Çünkü biz bir tane demiştik değil mi? Ha?
Evet.
Diyor.
Hocam orada kastediyor en az bir tane olması lazım gibisinden.
Aha. Yani diyecek ki zaten bir tanesi girmiyorsa evla babından iki tanesi, üç tanesi zaten girmez. Bir girmiyorsa zaten diğerleri hele hele girmemeli. Onun için böyle bir işgal geliyorlar. Sade'de bu işgali işlemiştik. وَأَمَّا اللَّفِيفُ فَهَلْ يَدْخُلُ تَحْتَ هَذَا التَّعْرِيفِ اَمْ لَا؟ Lefif. Bu lefif fil değil mi lefif? Lefif ne demek lefif? Yani kendisinde iki illet harfi bulunan. Bunu alacaktık sizinle. Acaba bu tarifin içine giriyor mu? Ma ahadu hurufil asli ma ahadu usulihi harfu illetin. Bunun içine giriyorlar. Sıkıntı yok. Tamam. Peki. Vahiye. Vahiye kim? O hiye kime dönülür?
Kadın
Ha?
Mu'tele deniyor hocam.
Vahiye.
İllet harfi.
İllet harfleri. Çünkü diyor ki ma ahadu hurufil asl ma ahadu usulihi harfu illetin vahiye, yani o illet harfleri nelerdir gençler? El vav vel elifu vel ya. Vav, elif, ya. Vav, elif, ya. Peki şimdi gençler.
Bazen biz bina okurken, izzi okurken, başka sarf kitapları okurken bazen diyorlar ki el vavu vel ya'u vel elifu vel hemzetu vel tad'ifu. Ne diyorlar? Bakın burada hiç belli olmuyor.
El hemze.
Dur. Ben niye dakikada bir silgiyi kaybediyorum? Burada da sorun. Bakın. Vav, ya, elif, hemze, tad'if.
Elif. Tedai. Tedai.
Doğru değil mi? Bunlar nedir?
İllet.
Normalde illet harfi diyorlar. İllet şeyleri. O zaman hemze dahil olduğu vakitte yani mesela diyorsun ki se'ele ve te'akhade ve teqara'a. Bak başında ortasında falan fark etmez. Hemze bulunursa buna illet denilir mi?
Evet. Sarfçılara göre denilir.
Eğer illet harflerin içinden hemze sayılıyorsa denilir. Sayılmıyorsa denilmez. O zaman bundan yola çıkarak alimler illet harfleri konusunda tartışmaya geçtiler. Acaba illet harfleri nelerdir? Elif, vav, ya sadece mi? Yoksa elif, vav, ya, hemze tad'if mi? Tad'if yani bir harfi birden fazla tekrar etmek. Ne gibi mesela medde. Tamam mı? Medde. Medde kaç tane de var orada?
İki hocam.
İki de. O zaman ben bir daha üzerine bir tane daha ekledim. Ne oldu? Burada muzaaf, tad'if. Bu illetli olarak sayılır mı?
Eğer
İlletli, mu'tel olarak sayılıyor mu? İşte sıkıntı burada. Alimler diyorlar ki, ihtilaf neydi Mustafa?
Şey bu. İllet harfleri miydi?
Evet. Eyüp.
Hemze şey mi hocam?
hocam bazı alimlere göre hemze illet harfidir ama cumhur kabul etmiyor.
İllet harfi mi değil mi?
Bakın.
Sibeveyh kabul ediyor, cumhur kabul etmiyor.
Üç biraz sıkıntı.
Bakın. Bazı alimlere göre hemze illet olarak değerlendirilir. O zaman hemze bulunduğu vakitte illetli. Vav, ya, elif, hemze. Bulunduğu vakitte elif ile hemze arasındaki farkı biliyor musunuz?
Harekeli.
Elif harekeyi kabul etmeyen, hareke yok. Hemze ise e, i diyebilirsiniz.
Hareket kabul edin.
Ahmet, Ahmet'in başındaki harf hemze mi, elif mi?
Hemze harekeyi kabul etmiyor.
Hemze. Se'ele'deki hemze, se'ele. Hemze bu, elif değil. Elif harekeyi kabul etmeyen.
Kale.
Peki kâle mesela. Şimdi bazı alimlere göre hemze illet harflerinden sayılmaktadır. Ama bazı alimlere göre, bazı alimlere demiyorum, cumhur ulemaya göre. Cumhur ulema demek cumhur ulema. Yani alimlerin çoğusu Hemze illetten sayılmamaktadır. Ne diyorlar? Diyorlar ki hemze illet harfi olarak değerlendirilmemektedir.
İllet
Anlatabildim mi? Anlaşıldı mı? Not alın siz, not alın. Anlattığım şeylerin notunu alın ki unutulmasın. Tamam. Bir daha derse de şeysiz gelmeyin, kalemsiz gelmeyin. Tamam? Evet. وهي الواو والألف والياء وتسمى حروف العلة
Med vel.
وحروف المد واللين de kaldık. Tamam. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.